Meme kanseri en çok kadınlarda görülen bir hastalık olarak bilinmekle birlikte maalesef erkeklerde de görülebilen bir hastalık. Bu hastalığın erkeklerde görülebilme sıklığı %1 oranında düşük bir oran olduğu için toplumda çok konuşulmuyor. Daha çok kadın hastalarımız olduğu için hep kadınlara yönelik farkındalık ayları, meme kanseri bildirme toplantıları ve bilgilendirmelerle yol alıyoruz. Ama esasen bu meme dokusunda oluşan bir kanser olduğu için erkeklerde görülebileceğini de unutmamak gerekiyor. %1 oranı düşük bir oran gibi gözükmekle birlikte takiplerinde, progresyonlarında geç tanı konulduğu için bu hastalar daha sıkıntılı ve tedavi süreci zorlu geçen hastalarımız olabiliyor. Bu hastalar bizim karşımıza meme başı akıntısı, memede ağrı, memede şişlik, ele gelen sertlik, iyileşmeyen yara şikayetleriyle de karşımıza gelebiliyorlar. Genellikle akla gelmediği için de bu tarzda şeyler olduğunda doktora gitmekte geç kalıyorlar. Ve işte tedavi sürecinin zorlu olmasına da bu sebebiyet veriyor. Son yıllarda hep savunduğumuz bir şey var. Erken tanı hayat kurtarır. Hem erkek meme kanserlerinde hem kadın meme kanserlerinde erken tanının hayat kurtardığını unutmamamız gerekiyor ve bu nedenle düzenli olarak meme kontrollerimizin yaptırılması erkekler için de geçerli bu ve herhangi bir şekilde meme başında kızarıklık, yara, akıntı ya da ele gelen bir sertlik olduğunda mutlaka bir doktor kontrolüne başvurulmasını öneriyorum.